Her bir dilim pizza 1 dolar 20 sentse, 4 dilim pizza için ne kadar para ödersiniz? Mara?
5 dolar mı?
Yaklaştın. Peki cevap?
4 dolar 80 sent. Çok kolay. Bunu nasıl çözemedin? Gerçekten bu kıza inanamıyorum.
Eni. Kibar olur musun lütfen? Hepimiz öğrenmek için buradayız. Pekala, başka bir tane deneyelim. Evet, 16 artı 21 kaç yapar çocuklar?
37 yapar.
Eni, lütfen. Elini kaldır.
Neden? Bu aptalların cevabını mı bekleyeceğim bir de?
Hey, bu kadar yeter. Seni son kez uyarıyorum. Tamam. Biraz daha zorlaştıralım. Pekala. Cici, sen ve Alex neden tahtaya gelmiyorsunuz?
75.51, 4'te 3 ve 347. Sen ve diğer öğretmen kupayı bana verebilirsiniz.
Öncelikle lütfen elini kaldırmayı unutma. Üçüncü olarak her sınıf 3 öğrenci gönderiyor. Yani kupa paylaşılacak.
Benim takıma ihtiyacım yok. Herkes benim harika olduğumu biliyor. Tek başıma kazanırım.
Madem bu kadar zekisin, 57 artı 60 artı 91 kaç eder söyle.
208.
18 kere 3.
54.
3456 çarpı 23.
79.488.
Bu...
Doğru. Şimdi sakıncası yoksa sınıftan çıkmak istiyorum. Çünkü etrafımda benim seviyemde olmayan insanlar var.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Tabii ki. Kızımın ne kadar zeki olduğunu anlatmaktan mutluluk duyarım.
Aslında farklı bir şey konuşmak istiyordum. Kızınızın davranışları konusunda endişeliyim. Diğer öğrencilere karşı gerçekten çok aşağılayıcı davranıyor.
Yani zeki olması suç mu?
Affedersiniz.
Yaşıtlarından ışık yılı ileride olmasının Annie'nin suçu olmadığını söylüyorum. Hatta bu yaptıkları sayesinde özel muamele görmesi gerekir.
Bence asıl noktayı kaçırıyorsunuz.
Kaçırdığımı sanmıyorum. Annie olağanüstü bir çocuk ve siz onu ödüllendirmenin yollarını bulmalısınız. Yola getirmenin değil.
Ya, evet, o çok zeki ama diğer öğrencilere saygısızlık etmeye ve elini kaldırmadan konuşmaya devam edemez. Bana yardımcı olabilirseniz.
Neye yardım edeyim?
İşinizi yapmanıza mı? Üzgünüm ama zamanımı boşa harcıyorsunuz. Tıpkı senin sınıfında olmanın Annie'nin zamanını boşa harcamak olduğu gibi. İyi günler.
Doğum günü partim için sabırsızlanıyorum.
Evet.
Harika olacak. Hey, doğum günü partime gelsene.
Tamam, dediğim gibi eğer herkes gelirse...
Evet. Ha, geldi bak.
Pekala sınıf bitti mi? Şimdi önünüzdekiyle kağıtları değiştirin çocuklar.
Benimkini kontrol etmene gerek yok. Hatta cevap anahtarı olarak kullanabilirsin.
Birinci soru. Doğru cevap A. Soru 2. Doğru cevap C. Soru 3 ve cevap
Mara, senin beynin mi bozuk? Çoğunu yanlış yapmışsın.
Sen neden bu kadar kabasın?
Kaba değilim Cici. Gerçekleri söylüyorum. Onun aptal olması benim suçum değil.
Annie.
Şunlara bak. Hepsi yanlış. Bu sorular gerçekten çok basit. Kağıdı gerçekten boşa harcamışsın.
Ne oluyor?
Ne oldu? Kağıdına ait olduğu yere çöpe atıyorum.
Bu kadar yeter. Müdürün odasına hemen çabuk ol.
Ah, her neyse. Bu sınıfta olmaktan iyidir.
Yani gerçekten inanamıyorum. Ne yapacağımı bile bilmiyorum.
Annesine söylemeyi denedin mi?
Evet ama nedense hiç yardımcı olmuyor. Dürüst olmak gerekirse hepsi bence onun suçu.
Keşke sınıfında ondan daha zeki biri olsaydı.
Ne olacaktı ki?
Ona kendi ilacını tattırırdı. Belki o zaman empati yapmayı öğrenirdi.
Ha. <laughs> İşte bu.
<laughs> Hı?
Çocuklar, aramıza yeni bir öğrenci katıldı. Bu arkadaşınız Melik Foster özel bir okuldan geldi. Hepimiz ona sıcak bir hoş geldin diyelim.
Sınıfımıza hoş geldin.
Merhaba Melik, sınıfa hoş geldin.
Neden Annie'nin yanına oturmuyorsun bakalım? Herkes sırasını boşaltsın. Çarpma sınavı yapacağım çocuklar. Biliyorsunuz ilk tamamlayan ve tüm sorulara doğru cevap veren şeker kavanozundan harika bir ödül kazanacak. Dinleyin. Şu anki sınavı bitirme rekorumuz 20.57 saniye ile Annie'ye ait. Bakalım rekoru kırabilecek misiniz?
Biraz zor.
İşaretimle. Hazır ol. Başla.
Bitti.
Ne? İmkanı yok.
Vay canına. Aferin sana. Soruların hepsi doğru. Uzun bir süre sonra rekorumuz kırıldı. Hem de tam olarak 10 saniyeyle.
Yani ondan 2 kat daha zekiyim. <laughs> Bu arada 10 saniye aslında benim için oldukça yavaş. Senin sözde rekorun oldukça acınası.
Evet, matematik yarışması yaklaşıyor. Bu da takım liderinden başlayarak takımımızı seçmemiz gerektiği anlamına geliyor. Kim lider olmak
Ben açıkçası takım liderliği için mükemmel bir kişiyim.
Ben de takım lideri olmak istiyorum, ne de olsa onun rekorunu kırdım.
Hayır, takım lideri ben olacağım, o kadar.
Biliyorum. Neden sınıfın takım liderinin kim olacağını görmek için bir matematik yarışması yapmıyoruz?
Biraz cebir eklemeye ne dersiniz? Sadece bunu biraz daha zorlaştırmak için.
Cebir mi? Ama unuttun mu? Onu 8. sınıfta öğreniyoruz biz.
Aynen öyle. Ya da işte trigonometri, istatistik, kalkülüs.
Peki tamam. Cebir daha iyi. Evet.
Harika. Gelecek ders yarışma için takım liderini seçeceğiz. Sıradaki soru. 2x artı 5 eşittir 30 denkleminde x'i bulun.
10.
Aa, yanlış. 12.5.
Doğru, evet.
Hadi Melik, hadi. İşimi bayağı kolaylaştırıyorsun Ena.
Ena değil, Eni.
<laughs>
Bu soru 2 puan değerindedir. 3x artı 5 eşittir 2x artı 10 kaçtır?
5.
Evet, doğru.
Evet, harikasın. Harika. Bana yetişemiyor musun? Zeki olduğunu mu sanıyorsun ha?
Evet, öyleyim.
Öyleydin. Dil bilgisi de zayıf sende.
Eni dinle.
Beni yalnız bırak.
Kaybettiğin için üzgünsün değil mi ha? Bak, Melik hakkında...
Sorun o çocuk değil. Asıl sorun annem.
Annenle ne alakası var?
Yarışmada kaptan olmadığımı söylediğimde bana gerçekten nasıl tepki vereceğini hiç bilmiyorsun. Bana çok ama çok kızacak.
Öyle mi? Sana sık sık kızıyor mu?
Her zaman. Bakın. Kendimi bildim bileli annem hep çok rekabetçiydi. Her şeyde en iyi olmamı isterdi.
Hazır, dikkat, şimdi. Hadi Eni, çok yavaşsın. Yarışmayı kazanamayacaksın. Tekrar deneyelim. Daha hızlı yapmalısın. Tamam mı? Hazır mısın? Başla.
Beni çok çalıştırdı. Sadece okulda değil. Her şeye yarış olarak bakıyordu. Anne bak.
Gel bakalım.
100 aldım anne.
Haydi canım. Aferin. Çak bakalım. Seninle gurur duyuyorum. Hadi dondurma alalım tatlım. Hadi gel.
Ama ben kazandıkça arkadaşlarım benimle hiç oynamak istemedi.
Hey! Sadece sen kazandığın için üzülüyorlar. Sen onlara kafanı takma. Seninle gurur duyuyorum.
Melik'in beni yendiğini ve takım kaptanı olmadığımı öğrenince gerçekten çok kızacak. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Bak, sana bir şey söylemeliyim. Melik tüm soruların cevabını zaten önceden biliyordu canım.
Yani hile mi yaptı?
Cevapları ona ben verdim.
Peki neden?
Bu kadar incinmeni istememiştim ve bunun için üzgünüm. Sadece tüm öğrencilere her gün neler yaşattığını görmeni istedim canım, o kadar. Ama artık hikayeni biliyorum, anladım ki hiçbiri senin suçun değilmiş. Eni, annen sana bunu daha önce söyledi mi bilmiyorum. Ama hayat kazanmakla ya da kaybetmekle ilgili değil. Yolculuk da varış noktası kadar önemlidir.
Ama annem bana her zaman birinci olmazsam hayatta bir hiç olduğumu söylerdi.
Ama mutlu değilsen birinciliğin ne anlamı var?
Ya da partilere davet edilmiyorsam. Aa, 55.
Cevap doğru. Oh, eşit puandasınız. Bu da demek oluyor ki son soru birinciyi belirleyecek. Son soruyu cevaplaması için bir oyuncu seçin.
Sen git Eni.
Evet, oraya sen çıkmalısın.
Tamam. Aslında Mara, sen gitsene.
Ne? Hayır, ya kaybedersek?
Endişelenme, onu ezip geçeceksin. Sadece dikkatli ol yeter.
Pekala, görünüşe göre Mara ve Harrison son soruya cevap verecekler. Soru şu. Bir pizzacıda her bir dilim pizza 1 dolar 25 sentse 4 dilim pizza için ne kadar para ödenmeli?
Aa, 4 dolar 80 sent.
Cevabın yanlış.
Cevap 5 dolar mı?
Bu doğru. Seni kutlarım.
Evet, harikasın. Bu çok iyiydi. Evet, harika. Evet, harikalar.
Hey, harika iş çıkardınız çocuklar. Gerçekten inanılmazdınız.
Dur, dur. Sen ne yapıyorsun? Orada sen olmalıydın. Başka bir kız değil. Onların kazanmasına izin verdin.
Sorun değil anne. Bayan Michaels'ın dediği gibi bu kazanmak ya da kaybetmekle ilgili değil. Yolculuk da varış noktası kadar önemli.
Kızımın kafasını bu saçmalıklarla dolduran sen misin? Onu sınıfınızdan almam gerekiyordu. Lütfen söyler misiniz, kaybetmenin nesi bu kadar harika?
Eni, her şey için çok teşekkür ederiz.
Evet, eğer hafta sonu boşsan doğum günü partime gelsene.
Aslında en son ne zaman bir partiye gittiğimi hatırlamıyorum.
<laughs> Hadi gidelim.